Değerli dostlar, Kral Çıplak'tan merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Yine işimiz eğitim tabii ki. Eğitim üzerine konuşacağız ve bugünkü sohbetimin başlığını Eğitim Keşif, Başarı, Sevgi Paradoksu diye koyduk dostlarım. Dostlarım, 40 yıl öğretme işini yaptım, öğretmen. Eğitme işini yaptım, eğitmen dediler. Eğitim öğretim eylemini hep bir sıkıntılı süreç olarak yaşadı, yaşıyor velinimetimiz öğrencilerimiz, onları yetiştiren ebeveynler, güzel ülkemizin insanları. Kendisine değer verdiğim ve kendisinden değer gördüğüm bir zamanların eğitimcisi, şimdilerin biraz siyasetçisi, biraz da bürokratı bir arkadaşım bana gecenin ilerleyen vaktinde bir tanıdığımın oğlu yarın sınava girecek, çocuk perişan, aile perişan, sınav kaygısı sebebiyle evlerde huzur yok, ne tavsiye edersin diyorsa dostlar, sınava oğlunu götüren anne, ben oğlumdan daha heyecanlıyım, içeride ne yapıyordur acaba, falan okula gitmesi için tam puan alması lazım cümleleriyle kendisinden medet umduğu gazeteciye hırs ve heyecan dillendiriyorsa burada bir sorun var demektir. Ne dersiniz? Bu yalnız bir eğitim öğretim sorunu değil, bir memleket meselesidir. Eğitim faaliyetini insan merkezli, insana endeksli, bu eylemin öznesi de nesnesi de insan arkadaşlar. Evet, eğitim öğretim faaliyeti insan merkezli. Bunu kabul edeceğiz bir defa. İnsan, insan müşküldür sözünü çok anlamlı bulurum dostlar. Eğitim faaliyetini zorlaştıran, çile haline getiren, insanoğlunun kendini ve hemcinsini nesneleştirmesidir. Böyle düşünüyorum ben. Eğitim sözcüğünün kendisi anlam yönüyle problemli. Kelimenin kökü, niyesini açıklıyorum şimdi, eğmek. Temel anlamıyla düşündüğümüzde eğmek eylemi nesneler üzerine yapılır ve bu nesnenin temel karakteri direnç göstermesidir. Özne de bu nesne üzerinde ancak şiddet ve güç uygulayarak sonuç alır. Ağaç eğilir. Aslı odundur. Demir eğilir. Bina eğilir. Bunların tamamı kendilerinden daha dirençli bir baskı karşısında mukavemet gösterememeleridir. Eğmek eylemi nedense özünde bir olumsuzluğu çağrıştırır.
Direnme, şiddet, karşı koyma, isyan, istenmezlik vardır. Eğmek fiilinden türetilen eğitim kelimesinde de aynı olumsuz ruhu hissetmemek mümkün değildir. Öncelikle yapılması gereken, insanı nesne olarak görmekten, algılamaktan vazgeçmeliyiz. İnsan eğilip bükülmeye değil, keşfedilmeye, içindeki binbir cevherle yüceltilmeye layık yüce yaratıktır. İnsan, yeryüzünün halifesi, yaratılmışların en şereflisi, bütün evrenin kuruluş sebebi olan varlıktır. Ona nasıl nesne gözüyle bakılabilir? Nasıl nesne muamelesi yapılabilir? Her insan evrenin içinde bir evren, dünyanın içinde bir dünyadır. İnsan keşfedilmesi gereken, keşfedilmeyi bekleyen en mükemmel varlıktır. Adına eğitim denilen bu faaliyette insanı eğitmekten vazgeçmeli, insanı keşfetmeye yönelik radikal yöntemler geliştirilmelidir. İnsan böylece keşfetmenin ve keşfedilmenin sevincini duyacak, nesne görülmenin kompleksinden kurtulacak, kazanacağı izzetin ayrıcalığını hissedecek, dünyada var olmayı bir angarya değil, bir kazanç ve yaratanın iltifatı olarak görecektir. Gelin, yeni bir perspektifle merkeze aldığımız insan üzerinde yaptığımız eyleme özgü yeni bir kelime türetelim. Bulacağımız bu kelimenin çağrıştırdığı manaya göre yeni bir yol haritası çizelim. İnsanı nesneleştirmek ondan beklentilerimizi sıkıntılı hale getiriyor. Bu sıkıntının adı başarı. Dikkat dostlar! Aldığın puan, kazandığın okul kadar değerli olmak. Ne acı, ne acı bir gerçek Türkiye gerçeği. Ne kaldırılmaz bir yük. Aldığın puan kadar iltifat, aldığın puan kadar itibar, aldığın puan kadar hediye. Çocuk bu. Biz herhalde üretim kapasitesi yüksek makine ile evrenin varlık sebebi insanı karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Başarıya endeksli eğitim anlayışından, sisteminden derhal vazgeçilmelidir. İnsan gerçeğini inkişafa yönelik bir eğitim sistemi uygulanırsa başarı temel kıstas olmaktan çıkacak, sadece keşfedilen cevherimizi parlatan bir cila olacaktır. Aslında başarı kelimesi anlamı itibariyle problemlidir. Başarı, başa çıkmak, bir şey yenmek, egale etmektir.
Kelime bir kavgayı, bir mücadeleyi, gayreti, gayretin yanında bir galibiyeti ve mağlubiyeti de çağrıştırmaktadır. Kelimenin dolaylı manasında ter kadar gözyaşı ve kan da vardır. Daha sevecen bir kelime bulmak lazım dostlar. Başarmakla değer kazanılacağını öğrenen bir çocuktan yarınlarda büyüklerine aynı gözle bakmamasını bekleyemezsiniz. Yaşlandığında başarma yeteneğini kaybeden, üretime katkı sağlayamayan her insan o çocuk için artık değersiz olacaktır. Başarın kadar değerlisin veya adamsın algısını veren bu sistemin kurucularının ve yürütücülerinin kendilerine dönecek bu oklardan şikayet etme hakları olmayacaktır. Olmamalıdır. Hayatımız insan sevgisi perspektifiyle, dikkat, tırnak içinde söylüyorum, insan sevgisi perspektifiyle inşa edilseydi, eğitim süreci buna göre yürütülseydi, toplumun hiçbir yaş grubu birbirini değersizleştirmez, dışlamazdı. Dostlar, milli eğitimde anlayış değişikliğine hararetle, acilen ihtiyaç var. İnsanımızı öğütüyoruz, telef ediyoruz. Özellikle sınav dönemlerinde depreşen yaralar ne kadar çürüdüğümüzü göstermektedir. Bilinen bir sözdür. Eski hal muhal, ya yeni hal ya izmihlal diyoruz dostlarım. Yeni bir sohbette birlikte olmayı diliyorum. Hoşça kalınız.